Merhaba arkadaşlar, Siyah Futbol'a tekrar hoş geldiniz. Ben Volkan, yayıncı arkadaşım Sayın Buğra Soykan'la birlikte Batshuayi ve Aboubakar'ı konuşacağız. Şimdi arkadaşlar, ben Beşiktaşlı olarak geçen sezon Aboubakar'ın attığı on beş gole teşekkür ederim. Batshuayi de şu anda Ocak yirmi altıdayız ve dokuz golle o yola doğru gidiyor. Ama şimdi bakıldığı zaman Batshuayi o kadar böyle körelmiş görünüyor ki. dokuz gol attı ama o kadar körelmiş görünüyor ki. Tabii Aboubakar'ın da son on maçını oynamadığını da bunu düşünelim. Ben bir Beşiktaşlı olarak o son on maçlarda öldüm öldüm dirildim ve ecel terleri döktük. Bir iki hafta daha olsaydı şampiyonluk hayal. Zaten avarajla şampiyon olunurdu yani. Böyle yaptığı için ve Ahmet Nur Çebi Başkanımız da sert bir tavırla bu kadar para verim istemiyorsan git dediği için ve bu da Beşiktaş'a zarar verdiği için şu anda Aboubakar'ın Eto'yu bile geçip Afkon'da, Afrika Kupası'nda gelmiş geçmiş en büyük bir kupa, bir sezonda bir kupada en büyük oyuncu, golcü olduğu için de şu anda dizlerimi dövüp ahvah çekip bu ulan bu Batshuayi'nin ne işi var burada? Aboubakar'ı niye tutamadık? Keşke tutabilseydik. üç kuruş beş kuruş verseydik. Kenan'ı aldık, Batshuayi'yi aldık. İkisi de gol makinesi olacağına çamaşır makinesi çıktı dedik. Şu anda Aboubakar'ı televizyondan, YouTube'dan izlemekle yetiniyoruz. Ah ulan ah diyoruz. Çünkü şu anda bütün dünya Aboubakar'ı konuşuyor. Bütün dünya futbolla alakalı bütün her yerde Aboubakar'ın sözü geçiyor şu anda. Eto'yu bile geçti. Şu anda dokuz gole ulaştı. Bir turnuvada dokuz gol. Ve daha hala turnuva devam ediyor. Bu konu hakkında Aboubakar ve Batshuayi hakkında ne demek istersin Burak? Bundan bir öncekinde söyleyeyim hemen. Batshuayi'de de acayip bir cenabetlik var arkadaşlar. Adam at, atamıyor. Adam atamıyor. Bitiremiyor. Bitir, bitireceği pozisyonlarda bitiremiyor. Aslında çok iyi oyuncu. Cidden bakın benimle dalga geçmeyin. Aslında çok iyi oyuncu. Ama işte tutmadım tutmuyor. O yüzden Türk takımlarına sesleniyorum. Dikişi tutmuş adamı kovmayın kardeşim, yollamayın ya. Gomez'e yaptığınızı, Aboubakar'a yaptığınızı yapmayın yani. Şu anda Larin'e yapıyoruz aynısını Beşiktaş'ta. Ve Larin o konuda gidiyor. Bak adam batık battıkça batıyor. Şimdi ne olacak? Yeni adam gelecek. Batshuayi. Hadi Malşuayi geldi diyelim. Yeni bir oyuncu. Malşuayi. Tamam mı? Mal. Ve o adamın uyumu, işte yemeği, sebzesi, komşusu, apartmanı, oteli, arabası, tesisler, takım arkadaşları, yönetim. Bunların hepsine uyum sağlaması gerekiyor. Ya kardeşim, dikişi tutmuş adamı bırakmayın elinizden ya. Dikişi tutmuş adamı tutun işte.
Biz ama Burak'la birlikte de kendimiz çuvaldızdık. Yani iğneyi başkasına kendimize batıralım da. Biz de Batshuayi şöyleyi böyleyi falan diye çok da ahkam kestik. Aboubakar gittiği zaman. Batshuayi ilk geldiği zaman. Burak da ben de. Yani o konuda da rezil olma durumumuz oldu yani. Ama kardeşim açın bir bakın ya şu YouTube'a. Batshuayi'nin gollerine bakın. Ondan sonra Kenan Karaman'a bakın. Kenan Karaman ikinci Cristiano Ronaldo gibi oynuyor YouTube'da. Yani o videoyu gösterip Kenan Karaman'ı diyelim ki şimdi dünya değil de başka bir gezegenden bir futbol takımı geldi diyelim.
Bidon.
Tamam mı?
Bidon transferi.
Baş, bir dakika. Başka bir gezegenden bir futbol takımı geldi diyelim. Mars'tan bir futbol takımı geldi. Mars City. Tamam mı? Mars City geldi ve Kenan Karaman'ı tanıtıyoruz, tamam mı adama? Geçen seneki videolarını gösteriyoruz. O full el koşularını, cartlarını, curtlarını gösteriyoruz. Hemen alır giderler. Ama işte videoyla adam satmayı bırakmalıyız.
Marslı Kenan. Marslı Kenan.
Videoyla adam satmayı bırakmalıyız. Şu anda Kenan Karaman'ın topa vuracak hali yok. Bu o zaten Batshuayi'den daha cenabet şu anda.
Karaman'ın Karaman'ın neysiydi? Bir söz vardı.
Koyunu sonra çıkar oyunu.
Karaman'ın o ee,
He, Karaman'ın koyunu videolarda gösterdiler bize Karaman'ın koyununu. Sonra da çıktı oyunu. Arkadaşım Burak, bu cenabetliklerle ilgili ne demek istersin? <laughs> Arkadaşlara ne tavsiye edersin? Ayrıca Aboubakar'la ilgili de ne konuşmak istersin?
şimdi
Top sende.
ben Batshuayi'nin iyi bir özel hayatının dolu geçmesi taraftarıyım. Yani bu adamın mutlu edilmesi gerekiyor.
Yani e, düşündüğüm konuda mı?
Bu adama bu adama güzel bir karı bulmak lazım.
Bir sıkıntı var diyorsun.
İşin kısacası.
Hani Emenike diyordu ya ben karı isterim diye.
Bir sıkıntı var. Bence özel hayatıyla alakalı bir sıkıntı var. Bak Jardel'e, evlilik hayatı boyunca adam hep gol kralı oldu.
Hem jarıyor hem deliyor.
Tabii.
Benim benim dayım benim dayım Yardel derdi.
Aboubakar'ın da iyi bir hayatı vardı.
Yardel. Hem yarıyor hem deliyor.
Dikkat edin. Dikkat edin. Özel hayatı güzel olan insanların da futbol hayatı güzel, o kadar güzel oluyor yani.
Demek ki Aboubakar e, iyi e, eğitim alıyor yani. İyi, iyi muamele görülüyor. Öyle mi diyorsun Aboubakar'la ilgili?
Evet, evet.
Adam tek diziyle Afrika Kupası'nı fethetti be.
Bence
Tek dizle.
abi Batshuayi e, bak ben maçları izlediğimde Beşiktaş'ta şunu gördüm. Çok çabalıyor abi. Koşuyor.
Gerçekten çabalıyor.
Bak vallahi Allah var şimdi.
<laughs> Yapamıyor abi.
Hadi beni hani izliyorsa Batshuayi, Batshuayi izliyorsa Batshuayi
Olmuyor. Adam olmadıkça da deliriyor.
You play hard man. I understand you. But you need girl. Good girl.
<laughs> Arkadaşlar Burak arkadaşımız çok çabalıyorsun ama sana karı lazım diyor. <laughs> Batshuayi'nin eşi vardır ya.
<laughs> Ya abi bilmiyorum.
Değiştirsin mi diyorsun yani?
Bir sıkıntısı var. Genelde golcülerde çok sık meydana gelir bu olaylar. Bir golcünün performansı düşüyorsa eşiyle problemi vardır.
Evet, evet.
Ya da sevgilisiyle. Ya da karı yoktur hayatında.
İlk önce e- evde mutlu olmak gerekiyor, ondan sonra dışarıda.
Abi ben buna bağlıyorum. Ben başka hiçbir şeye bağlamıyorum. Bu, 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 bu beceriksizlik.
Bir, bir baskı var adamda, bir kara bir bulut var kafasında, hep yağmur yağıp duruyor. Crash Team Racing oynayanlar, C T R oynayanlar beni bilirler.
Batshuayi'yi mutlu etmeliyiz. Türk toplumu olarak onu mutlu etmeliyiz.
Nasıl yapacağız? Ee, tesislere ne yapalım?
Çağrı belli. Ben buradan Türk halkına sesleniyorum. Batshuayi'ye güzellik yapmalıyız. Mutlu etmeliyiz bu adamı.
Ee, bu konuda senin, senin iletişim bilgilerini Batshuayi'ye yollayalım.
Ben bunu, bunu sadece ben demiyorum. Bilim söylüyor. Bilim diyor ki bir insanın bilmem ne hayatı ne kadar iyiyse iş performansı, spor performansı daha iyi oluyor.
Aa, o yüzden o yüzden Ronaldo ikide bir bebek sahibi oluyor.
Daha iyi sonuç veriyor.
Roberto Carlos'un yirmi tane çocuğu var Roberto Carlos'un mesela.
Tabii dikkat et.
<laughs> Demek ki bayağı iyi çalışıyorlar.
Bak ben bunu troll olsun diye demiyorum. Ciddi ciddi söylüyorum.
Doğru, doğru, doğru.
Bilime dayayarak söylüyorum söylediklerim. Dayanarak söylüyorum bunları.
Ke- kendimden biliyorum, merak etme.
Heh, hepimiz kendimizden bilmiyor muyuz zaten? Kesinlikle Batshuayi'nin ben bilimsel olarak başka bir e, şeyim yok yani, hani açıklamam yok. Çünkü uğursuzluklar üzerinde bir bahtsızlık var ve ona bağladım ben.
Anladım. Abu Bakar'la ilgili de konuş.
Aboubakar abi, Aboubakar çok istikrarlı bir adam. İstikrarlı abi, istikrarlı. Yani adamın prime time yok. <laughs> Adam hep prime time'da yani. Adam hep first class oynuyor.
Bu adam otuz kırk milyonları gördü.
Hep is- <coughs> Şimdi Aboubakar için ne diyebiliyoruz? Bu adam her takımda en az on beş gol atar diyebiliyor musun?
Tabii atar. Ya oğlum bak zaten Afrika Kupası'nda dokuz tane gol atmış birkaç maçta ya.
Ha. Yani bir adamın verebileceği minimum bir performans vardır. Bunu da Aboubakar sağlıyor zaten. Zaten aslında günümüz futbolunda iyi futbolcu yok. İstikrarlı futbolcu var.
Ya istikrar dedin de Ryan Giggs aklıma geldi ya.
Ah abi ya.
<laughs> Bunu konuşalım bak. E, bu, bu, bu içeriği yapalım.
Ne iyi defanstı değil mi?
Ne defans lan?
Ne iyi defans.
Kanat oyuncusu oğlum.
<laughs> Bakış açısı.
Sen sen Bale'le karıştırdın galiba. İkisi de hani Wales neydi ya?
Yok, çok iyi defans oyuncusuydu. Ryan Giggs'ti.
Galler, Galler.
B, B, Gareth Bale çok iyi kaleciydi. Onu bilirim.
O, olabilir. Cidden olabilir. Çünkü o adam her yerde oynar abi.
<laughs> Şaka yaptım ya. Seni kandırdım.
Ama ama Giggs var ya.
Tabii ki sol açık canım.
Of, istikrar dedin de istikrar dedin de Giggs var ya.
Manchester United'ın efsanevi sol, sol açığı canım.
Of.
Müthiş oyun. Adam kırk bir yaşına kadar mı? Kaç yaşına kadar oynadı ya? Tam performans.
Bayağı oynadı. Hatta menajer oyuncu da olmuştu.
kırk üç oldu galiba. kırk üçü gördü galiba.
Ya müthişti müthişti. PlayStation birde alırdım ben onu. Menajer şu andaki F M gibi onun da güçleri ancak on dokuza kadardı.
Hepimiz alırdık ki.
yirmiye değil on dokuza kadardı. Adamın hızı on sekiz, hızlanması on dokuz, driblingi ya on sekiz ya on dokuz, şutu da on sekiz ya da on yedi idi.
Evet.
Müthiş bir adamdı ya.
Ya abi şey e, dur, istikrar deyince Paul Scholes muydu? Paul Scholes'tu galiba. Biri Scholes, biri Giggs. İkisi çok istikrarlı iki oyuncuydu.
Ya bu arada da e, izliyorsa ona da selam olsun. Jimmy Floyd Hasselbaink'e de buradan çok selamlarımı sunuyorum.
Aa Jimmy, we love you man.
<laughs> Jimmy Floyd, Jimmy Floyd Hasselbaink.
We love you. Jimmy Floyd, Hasselbaink, Hasselbaink.
O adam var ya nasıl nasıl bombalıyordu be.
Ulan bir Galatasaray transfer olmadı.
Nasıl iyi, çok iyi bombalıyordu.
Sürekli Türk takımlarına transferi konuşulurdu adamın son yıllarında.
Manchester City'de, Manchester City kayışı koparmadan önce, zengin olmadan önce bir tane adam vardı. Hatta sevinci de şu arkadaşlar. Adam tribüne giderdi. Sen, sen, sen. Hop, hop, bum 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 yapardı.
<laughs> Kimdi o?
Benjamin, Benjamin Mwaruwari. Benjani.
Aa kim?
Benjani.
Benjani.
Evet, bu adamı evet bu adamı bir takip et.
Bu Afrikalı oyuncu muydu? Siyahi adam oyuncu değil mi?
Evet. Benjani Mwaruwari. Bu adam çok iyiydi arkadaşlar.
Umarım var.
Ya.
Umarım var.
Buradan John Taribo West'e de selamlar. Bizi izlediği için teşekkür ederiz.
Hello guys.
<laughs> Arkadaşlar çok geyik oldu.
We love all you.
Hemen diğer konumuza geçeceğiz. Diğer konumuz da Galatasaray kümeye, Trabzon şampiyonluğa mı?
Ben konu <laughs> ya
<laughs> Konuşacağız. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Geliyoruz.
hoşçakalın.